Bir tane uçak parçasını yüz altmış bin dolara işletiyor şu an.
Kahramanmaraş Uzay ve Havacılık Kümelenmesi Çalıştayı, Ticaret ve Sanayi Odası ile İstiklal Üniversitesi işbirliğinde gerçekleştirildi.
Dolayısıyla da yaptığınız her parçayı doğrudan işlemek zorundasınız.
TUSAŞ'ın genel işleyişi ve yatırımın detaylarının paylaşıldığı toplantıda konuşan K M T S O Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, Kahramanmaraş'ın sanayisinin daha da güçleneceğine dikkat çekti.
TUSAŞ'ın bizim için anlamı şu. Ee, görüyorsunuz ki burada birçok küçük sanayi sitesindeki esnaflarımız da burada. Artık bir dönüşüm yaşayacağız. Yani TUSAŞ'ın yatırım yapmasıyla ve bizim buradaki savunma sanayini geliştirmemizle beraber binlerce yeni sektör ve yeni iş kolları oluşacak. Dediğim gibi bu iki kümelenmenin haricinde çok daha büyük Kahramanmaraş hem teknoloji anlamında hem İstiklal Üniversitesi'ne kurulacak olan Airbus ortaklığıyla, meslek yüksekokulu'yla şu an tamamıyla Kahramanmaraş aslında bir kabuk değişimine hazır. Ve bizim de istediğimiz, özlediğimiz bu projeydi. Hem Kahramanmaraş'ın ihracatı, hem gelişmişliği, hem artık daha da böyle gençlerimizi burada tutabilecek, daha böyle vizyoner projelerin oluştuğu bir şehir olacak Kahramanmaraş. Onun için bence bu şehrin kaderi.
Başkan Buluntu konuşmasının devamında şehir olarak TUSAŞ'ı sahiplendiklerini söyledi.
Bizim Sanayi Bakanlığımızın bir kümelenme projesi vardı. E, biliyorsunuz ki Kahramanmaraş'ta da bizim seçimimiz TUSAŞ oldu. Savunma sanayi ile alakalı. E, bugün gerçekleştirmiş olduğumuz çalıştayda hem TUSAŞ Akademi Heyeti, hem İstiklal Üniversitemiz işbirliği, hem Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odamız çok güzel bir birliktelik sağlamış oldu ve çok yoğun da bir katılımcı var. Yaklaşık seksenin üzerinde firma ve temsilcileri burada. Biz savunma sanayine neler üretebiliriz? Özellikle yapacağımız yatırımlarda biliyorsunuz ki Kahramanmaraş'ın ana konusu TUSAŞ. Depremin ilk anından itibaren TUSAŞ bizimle alakalı çok büyük reaksiyon aldı ve bizler de iş dünyası olarak ve başta milletvekillerimiz de olmak üzere bir şehir olarak TUSAŞ'ı biz çok önemsiyoruz ve şehir olarak sahiplendik biz TUSAŞ'a. Bugün onun teknik çalışmaları vardı. Ee, çok verimli ve çok güzel bir toplantı oldu. Biraz daha tabii toplantımız devam edecek. E, firmalarımız çok ilgili. E, Kahramanmaraş biliyorsunuz ki tekstilde ve çelik mutfak eşyalarında çok ileri noktadaydı. Biz de hep söylüyorduk Kahramanmaraş'a bir yüzyıl projesi lazım diye. Maalesef bu yüzyılın felaketiyle beraber gelişen bir proje oldu. Ama inşallah Kahramanmaraş tekrar bu küllerinden doğacaktır diye düşünüyoruz. TUSAŞ ilk deneme üretimlerine Türkoğlu Organize Sanayi Bölgesi içerisinde başladı ve yakın zamanda da imzalayacağımız büyük protokolle de beraber iş dünyasının ortak olabileceği çok büyük bir savunma sanayi şirketiyle Kahramanmaraş yatırımları devam edecek. Bu onun ön hazırlıkları ve biz bu konuyla alakalı şehir olarak sahiplendik ve çok da hızlı ilerliyoruz. İnşallah sonuçlarını da en kısa zamanda alırız diye düşünüyorum.